Öncelikle hoş geldiniz. Ee, N F T projeniz hakkında biraz bize bilgi verebilir misiniz acaba?
Tabii. Ben tutayım mı sana daha rahat olsun. Ee, Coniun bir analitik N F T, N F T analitik platform olarak e, çıktı. Bir sürecin içine girdikten sonra gördük ki N F T'de analitik sadece N F T'nin bir ihtiyacı bu pazarın. E, sonrasında insanların, projelerin e, whitelist dağıtış şekillerini, e, mint'e çıkmadan önceki e, yaptıkları yanlışları da gördükten sonra bir Venture Lab e, kurgusuyla beraber şu anda daha genel, genel kapsamlı ko-, e, N F T'de doğru ve anlamlı trade, e, yapılmasını hedefleyen genel bir şirket diyebiliriz. Sadece bir N F T koleksiyonu değil. E, zaten, e, tool'undan Venture Lab'ine ve upcoming projelerine genel büyük bir ekosistem yaratmaya çalışıyoruz özetle.
Peki siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Coniun'u inşa etmekle beraber aslında bir amacımız ilk başta bir analitik tool inşa etmekti. Fakat bu süreçte birçok şeyi fark etme şansımız oldu. Özellikle de bir N F T projesi inşa ederken bir N F T projesinin nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili bazı planlarımız vardı. Ve marketteki birçok şeyi farklı bir şekilde ele almaya çalıştık Coniun tarafında. Tabii sold out olmadan önce bununla ilgili hiçbir fikrimiz yoktu. Bu sistemin çalışıp çalışmayacağı ile ilgili. Ama artık Konya, Coniun'un sold out olmasıyla beraber gördük ki bu sistem çalışıyor. Şimdi de Venture Lab adında bir sistemle birlikte kendi ekosistemimiz, Coniun ekosistemi içerisinde bir parçada diğer projelere burada yapıp edindiğimiz tecrübeleri, buradaki datayı, bu datayı nasıl kullanacağımızı, bu tecrübeleri nasıl hayata geçireceklerini ve bir proje nasıl inşa edilir, inşa ettikten sonra neler yapılır gibi konulara odaklanıyoruz. Ve bu şekilde Coniun ekosistemini geliştirmeye devam ediyoruz. Bir yandan da hem Era hem Misfits isminde, içinde, isminde iki projemiz var. Ee, biri Venture Lab'in ilk projesi Misfits, biri de roadmap'imizde olan Era projesi. Coniun ekosisteminin ikinci phase'i. Ee, bir yandan da bunun üzerine çalışıyoruz.
Peki bu proje Türk e, N F T toplulukları tarafından nasıl karşılandı? E, desteklendi mi?
Sen cevap vermek ister misin?
Vereyim. Ee, ben son on senedir Web iki tarafında girişimcilik yapıyorum ve hayatımda hiç Türk pazarında iş yapmadım. Ee, ve N F T Yatırım odaklı bir e, dünya olduğu için e, Türkiye'den e, holderlarımızın ne kadar olacağını, nasıl bir destek göreceğinizi hiçbir fikrim yoktu. Okan çok daha hakim Türkiye'deki, Türkiye'deki N F T dünyasına, çünkü kendisi de zaten bir sanatçı olduğu için. E, ben tek bildiğim şey, abi aman bizi çok ucuza satarlar <laughs> diye bir genel bir fikrimiz vardı. Sonra sağ olsun Kemal, Ninja Squad'ın e, kurucusu, bizi çok e, desteği oldu. E, kendi komünitesini bizi duyurdu. Onlara anlatmamıza, yaratmaya çalıştığımız vizyonu anlatmamıza çok yardımcı oldu. Ve oradan başlayarak çok e, dost haline geldiğimiz bir kitle, Türk kitlesi var şu anda Coniun içinde. Hatta ben Okan Amerika'da olduğu için katılamıyor ama haftada bir akşam beraber holderlarla beraber her akşam, yani her hafta buluşuyoruz gibi bir şey. E, ilginç bir şekilde e, yani satmıyorlar da, böyle çıkıyor üzülmüyorlar, artık düşüyor sevinmiyorlar falan, böyle ilginç bir dünya oldu.
Aynen. Ya şöyle bir şey söyleyebilirim. Hep bizim taraf, şimdi bu, bu tür sadece bu Türkiye ile ilgili bir durum değil. Genel bu eko, ekonomiye sahip birçok ülkeyle ilgili bir şey. Ee, bizim gibi ülkelerde biraz flip atmak, N F T'yi satmak, e, erken çıkmak, hold etmekten erken bırakmak diyeyim yani o işi. Ee, biraz çok rastlanan şeyler. Bu da projenin ilerideki roadmap'ini gerçekleştirmeyecek, gerçekleştirmek istediği şeyler noktasında büyük bir sıkıntı yaratıyor. Ama biz Coniun'da ilk inşa etmeye başladığımız andan itibaren bir analitik tool olmamızın ve yapacağımız tüm teknolojinin diğer projelerin de ihtiyacı olan, bizim de onlara ihtiyacımız olan bir sistem üzerine kurmaya çalıştık. Ve daha hayata geçer geçmez partner projeler inşa etmeye başladık. Türkiye'den birçok proje bunların bir parçasıydı. Ninja'lar da bundan bir tanesi. Bizim Türkiye'de direkt iletişimde olduğumuz ve partnerlerimizden birisi, bizim best friend dediğimiz projelerden bir tanesi. İlk Türk community oradan gelen bir taraftı. Bir de takımın içerisinde çok e, ciddi anlamda bir Türk popülasyonu da var. E, buradaki network'ümüz de var ve bununla beraber Türkiye tarafında e, inşa edilen bir proje haline geldik. Ama şöyle bir şeyi yıktık. Çünkü bu tüm projelere de aslında tüm projelerin içinde bir problem haline geliyor. Bu proje Türkiye'den çıkmaya başladığı anda insanlar için şey gibi konuşuluyor. Ya Türkiye'den bir proje olmaz abi, tutmaz abi. Şöyle olacak, böyle olacak. Yani insanlar satacak, yürümeyecek, rug pull olacak gibi muhabbetler oluyordu. Ee, biz Coniun olarak hem bunu ve burada bahsettiğimiz diğer projeler olarak bunu değiştirdiğimizi düşünüyoruz. Ee, ve bu kadar kötü bir markette bile e, Türk holderlarımız, çok bizim böyle binlerce Türk holderımız yok. Belki üç yüz dört yüz tanedir, belki beş yüz tanedir. Ama hepsinin ne kadar diamond hand olduğunu gördük. Biz iki Ethereum'lara vurduğumuzda floor'u satmayıp tutmaya devam ettiler. Ne al, yani her zaman burada olacaklar gibi. Ee, kendi dilimizden birisiyle Discord'un ve Web üç'ün kültürünü hissediyor olmak da ayrı bir keyif. O yüzden çok mutluyuz.